Lan o kadar tırın arasında 10 dakika içinde sen nereden biliyorsun o arabanın kapısı kilitli değil de içeri giriyorsun ya? Onu anlamış değilim. Nereden biliyorsun kardeş? Arkadaş içeride drone'um var. DJI'nin drone'u var. MacBook'um var. Benim geceleri yatarken makinem var. Nefes alıp vermek için. O makinem var. Böyle bir şey başıma hiç gelmedi ya. Lan Fransa ne pis bir memleket yemin ederim ya. Gerçekten ya. Geçenlerde birisinin kafasını kestiler. Bilmiyorum duydunuz mu? Etrafa baktım kamera mamera da yok. Kamera olsa gideceğim, şikayet edeceğim, polisi çağıracağım ama yoksa hiçbir şey yok ki ya adamlar yani. Sarı çizmeli Mehmet Ağa'nı arayacaksın anasını satayım. 135 euro ceza gelecek bana Fransa'dan. Tırı buraya park ettim. Baget almaya gittim. Croissant aldım bir de. Ya 10 dakika yoktum ha. Tır her şey kilitli. İçeri girdim. Video çevirmek için tam kamerayı alacağım. Ekstra doldurdum çünkü. Hem kablosunu hem şeyi her şeyi alıp gitmişler şerefsizler. Şaka gibi ya. Hiç defa böyle bir şey başıma hiç gelmedi ya. Lan Fransa ne pis bir memleket yemin ederim ya. Gerçekten ya. Lan bütün videolar her şeye gitti biliyor musunuz? Kaç gündür dünyanın videosunu çekmiştim Fransa'da, Fransa hakkında. Artık gitti arkadaşlar. GoPro'da gittiğine göre artık bilmiyorum. Artık bununla telefonla çekmesi zevkli olmuyor bence. Çekmem diye düşünüyorum artık video bilmiyorum ya. Birkaç eski videolar var, onları atacağım artık. Ondan sonra. Lan var ya yok böyle bir şey ya, yemin ediyorum ya. Ya gerçekten şaka gibi ya. Etrafa baktım kamera mamera da yok. Kamera olsa gideceğim, şikayet edeceğim, polisi çağıracağım ama yoksa hiçbir şey yok ki ya adamlar yani. Sarı çizmeli Mehmet Ağa'nı arayacaksın anasını satayım. Neyse Allah başka dert vermesin diyoruz. Gerçekten gıcık oldum ya. Gitti 400 euro anasını satayım. GoPro'nun çalınması yetmemiş gibi demin de otobanda 80'lik yolda 85 radar beni çekti. Lan nasıl bir radar sisteminiz var sizin? Küfür edeceğim şimdi yani. Lan 80'lik yolda 85 radar çeker mi ya? Almanya'da 89'dan sonra çekiyor ya. 9 tolerans veriyor sana ya. Baktım bir de 20'ye kadar yani hız sınırı 20 km'yi geçene kadar 135 euro. Yani 5 km için 135 euro ceza gelecek bana Fransa'dan. Ya yemin ediyorum lanet bu memleket ya. Gerçekten ya. GoPro'yu çaldırdık. Üstüne de anasını satayım da para ödüyoruz.
Zaten başım ağrıyor. Biraz hasta gibiyim böyle. Gerçekten gıcık oldum ya. Yani gerçekten gıcık oldum. Yani böyle bazı şeyler vardır ya. Bir şey yapamazsın, elden bir şey gelmez. Bu da öyle bir şey. Ben var ya GoPro'nun gitmesine değil de hani benim eşyamı, benim mahremiyetime giriyorlar sonuçta. Yani bu tır ev gibi düşüneceksin. Alıyor adam ya. Lan bütün videolar gitti ya. 3-4 tane video serisi yapmıştım biliyor musun? Gerçekten gıcık oldum ya. Ya şiddete karşı bir insanım ben normalde arkadaşlar ama. Yani görsem, yakalasam var ya o adamın böyle ağzını burnunu var ya düz ederim, düz böyle. Yemin ediyorum ya. Nasıl olur böyle bir şey ya? Neyse. Ya gerçekten anlamıyorum. Anlam veremiyorum. GoPro ne güzeldi hani. Açısı falan çok güzel. Şuraya bak. Yani hemen böyle çöpü bir atalım da. Ya benim anlamadığım olay ne biliyor musunuz? Yani kapıyı kilitledim. Kapıyı kilitlediğime %95 eminim. Kapıyı kilitlemesem bile. Lan o kadar tırın arasında. 10 dakika içinde. Sen nereden biliyorsun o arabanın kapısı kilitli değil de içeri giriyorsun ya? Onu anlamış değilim. Nereden biliyorsun kardeş? Gerçekten. Lan var ya Allah'tan yani yine ucuz atlattım yani. Arkadaşlar içeride drone'um var. DJI'nin drone'u var. 650 euroya aldım zamanında. Ya daha yeni yani. MacBook'um var. Ondan sonra benim geceleri yatarken makinem var. Nefes alıp vermek için. O makinem var. O makine de 1200 euro. Yani aslında bütün elektronik cihazları getirselerdi bir 5000 euroluk adamların <laughs> gideri olurdu yani. Yine ucuz atlattık. Gerçekten ucuz atlattım yani. Ama yine de ya insan gerçekten çok sinirleniyorum ya. Ya Allah başka dert vermesin, tasa vermesin diyoruz artık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yani artık Kendimizi üzmeye gerek yok. Gerçekten çok sinirlenmiştim biliyor musunuz o olay olduğunda? Ciddi anlamda sinirlenmiştim ya, böyle öyle böyle değil ya. Ama arkadaşlar Fransa çok lanet gerçekten. Hatta yani Fransa'da, İtalya'da Türk tır şoförlerini hani plakadan görüyorlar, paraları olduğunu biliyorlar. Neler yapıyorlar ya? Gasp mas. Geçenlerde birisinin kafasını kestiler. Bilmiyorum duydunuz mu? Adam bir de kötü olan şimdi Türk tırları da alçak olduğu için hani küçük şeyler oluyor ya. Bunlar diyorsun ben TGX hep XXL, XXL kabin oluyor. Türkiye'de normal kabin alıyorlar. Daha uygun olduğu için şirketler. Keşke yani oğlum ver al şoför kullansın yüksek. Adam açı buradan vuruyor kapıya tak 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 tak. Sen kafayı çıkarttığı gibi aşağı bakmak için hemen çak adama bıçağı vuruyor, vurmuşlar. Adam ölmüş. Gasp yani. Yani böyle bir şey mi olur ya? Adamın hayatını almışlar ya. Gerçekten ya. Ama size bir şey söyleyeyim mi ya? Bu cep telefonuyla bak çekmek güzelmiş ha. Açısı biraz eng. Ama hani biraz geniş açı olsa daha güzel olur ama yani iPhone'da da güzel çekiliyormuş demek ki. Ne yapalım artık? Artık böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hani ne güzel rotalardan geçmiştim ya Fransa'ya, Marsilya'ya giderken. Arkadaşlar bugün ayın 30'u. 30.06.21. Ben şu videoyu ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi hiç editlemeden, bir şey yapmadan pat diye size bir yükleyeyim. Siz böyle bir bakın buna. Ondan sonra birkaç gün sonra da bir tane videom vardı zaten. Onu gönderirim. Geçen videonun ikinci bölümü var. Onu koyarım, onu yüklerim. Ondan sonra önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Yani çok güzel videolar çekmiştim ya. Ya yok böyle bir şey ya. Şimdiye kadar attığım videoların hepsi yani halt yemiş yanında arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok güzel muhabbet. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok ya. Of of. Allah başka dert vermesin diyoruz. Şu an biz yani şu an bakın benim şu an dediğim o kolum yoruldu ya. Şunu bir çevireyim. Kolum yoruldu da. Benim düşünebiliyor musunuz? Sinirlendiğim şey aslında lüks bir olay. Yani insanlar Allah korusun hayatını kaybediyor, sevdiğini kaybediyor. Tamam mı? Değişik değişik olaylar oluyor hayatta. Ama benim ne ki yani? Sanki ne GoPro ne? YouTube olsa ne yazar, olmasa ne yazar? Yani yanlış anlamayın arkadaşlar, sizin için demiyorum. Genel anlamda diyorum. Yani sırf benim için geçerli değil bu. Yani YouTube şu an dünyada yok olsa ne olur? Facebook yok olsa ne olur? Elindeki telefon çalınsa, araban çalınsa, evin, barkın ne olursa olsun. Hayatın sağ olduğu sürece, tamam mı? Mutlu olduğun sürece hiçbir sıkıntı yok. Değil mi emmi? Bak kafa salladı. Gerçekten. Yani demek istediğim Ya materyal gelir gider ama benim olayım <clears throat> tabii yani 400 euro az para değil. Hemen almam da diye düşünüyorum. Açık söyleyeyim size GoPro. Bununla idare edeceğim. Baktım bunun oldu oldu, olmadı. Olmadı, ne yapalım? Bunda açı çok kötü arkadaşlar. Göreceksiniz. Öteki türlü böyle mis gibi koyuyorsun. Bütün kabini, her yeri görüyorsun. Bunda öyle değil. Dar. Bir yere koyacağım. Arabanın, tırın yarısını ya göreceksiniz ya görmeyeceksiniz. Yani hoş olmayacak diye düşünüyorum. <clears throat> Ya demek istediğim, ne olursa olsun hayatınız, sevdiğiniz insanlara bir şey olmadığı sürece, sağlıklı olduğunuz sürece para da kazanırsınız. Çalınan şeyleri de geri alıp yere koyarsınız. Ama insan neye sinirleniyor, üzülüyor? Neden ben? Neden benden çaldınız? Ama ben bir de şunu düşünüyorum. Onun sayesinde orada biraz uğraştım, baktım, başka tırlara baktım. Hemen yol almadım. Belki olmasaydı hemen yol alacaktım. 3-5 kilometre sonra büyük bir kaza geçirecektim. Hayatımı kaybedecektim. Bilemezsin. Bazı şeyleri hayatta, bazı şeyler gerçekten başka şeylere vesile oluyor. Yani iyi ya da kötü, anlatabiliyor muyum? O yüzden sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra birkaç gün sonra o ikinci bölümü atarım videonun. Gerçi bir tane videoyu kurtardım çünkü ben <clears throat> Marsilya tarafındayken gidiş yolunun yarısını, gidiş yolu muydu? Yok, gidiş yolu değildi o ya. O başkaydı, yok ya. O başka, Carbon'a giderken bir video yapmıştım. Daha doğrusu Frankfurt'a şeye giderken, Stuttgart'a giderken video yapmıştım. Stuttgart'a giderken bu videolar da gitti ya. Hepsi gitti ya. 128 GB'lık kart, işte küçük kart kullanmak lazım arkadaşlar. Dolduğu gibi hemen editleyeceksin, bu sıkıntı olmayacak, biliyor musun gerçekten. Neyse ya. Ne yapalım? Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumunuzu da yazın. Bir nokta da olsa, virgül de olsa atın oraya arkadaşlar yani. Görüşürüz.